Demo oyunlar serisinde Backpack Battles adlı oyuna ilk bakışını çekeceğim. Bu oyun şu an demo sürümünde olmasına rağmen bayağı eğlenceli bir oyun. Burada iki tane klasımız var. Reaper ve şey olarak Ranger olarak. Diğer klaslar full sürümde gelecekmiş. Şu an oyun Steam'de demo olarak duruyor, yani indirip oynayabilirsiniz. Ben ilk hangi klasla oynasam? Ben ilk Ranger'la oynayalım. Şimdi New Rank, Unranked Game, Ranked Game. Şimdi şu an alıp koyarsın falan diyor. Burası bizim çantamız. Çantamızda şimdi bu şekilde sürükleyip bırakıyoruz. Bu şunu al sen. Şansa ihtiyacım yok benim. Ne alabilirim? İki paraya bundan alabilirim. Ya da tava alabilirim diyor. Şu taşı versen bana. Taş hasar vuruyor. Burayı değiştirmişler, burası böyle değildi. Tamam. Bu ne lan? Ha, bunu şeye koyabiliyorum. Kaç para? Weapon damage on hit. Artı bir damage veriyor. Ver şunu. Şu dükkanın yerine. E, tamam, şimdi savaşa gidelim. Nereden gidiyorduk lan savaşa? Çok basın. Tamam. Gidiyoruz şimdi savaşa. Ve adam toplamış daha bir levelde bütün her şeyi. Bu beni keser. Aynen. Ben kesti beni. Tamam. Aa, Torch'a döndü lan. Torch yoktu ben oyunda. Bu yeni gelmiş. Şunu alayım ben bir. Bir de kalkan alayım. Kalkanla bu diğer el birleşecek. Ne diyor? Decrease query Inflict. Şu şey var. Bu can yeniliyor. Bir de bunu ver. Ya da buna ihtiyacım yok. Ben almıyorum. Kaç param var? dokuz param var. Ama bir tane de kılıç alabilirim. Çanta ver. Kılıç ver. Şunu da bana rezervlesene. Spear. Tamam, gidelim. Bir de ne kadar fazla alırsan stamina kullanımı ona göre şu oluyor. Şu artıyor yani stamina kullanımı. Toplam bunu keserim ya ben. Bak stamina. Epey güzel. Şunu alayım ben. Şu da var hatta.
İhtiyacım yok. Benim muza ihtiyacım var. Muz gelirse iyi olur. İşte. Bunu rezervle bana. Hadi başlatalım. Buradan da hızlandırabiliyoruz oyunu. Bu şekilde. Hızlı bitecek. Tamam, bunu da kestim. Heh, muz. Muz, muz geldi sonunda. Bunlar pota dönüşüyorlar. Şu taşı versen bana. Yine bakayım dükkana. Ha. Taşı da var. Atarız. Pump of coal. Bu şey yoktu. Bunu ek, yeni eklemişler kol. Kılıç kola dönüşmüyordu daha önceden. Bak bu da şey, yemek build'i gitmiş. Tencere ve yemeklerle. Bunlar pota dönüşecek şimdi. Hızlan. Tamam. Bunu koyayım şuraya. Şunu da ver. Bunu alabilirim belki. on iki paraya. Savaşalım. Savaşa bak. Bu beni kesebilir belki. İhtimaller dahilinde. Aynen kesti. Bunlar niye poda dönüşmedi lan? Nasıl poda dönüşür ki hatırlamıyorum şu an. Şahsen. Hmm, belki yıldızlar varsa ekstradan şey olur. Ha, şunu şuraya koyayım. Bak, üç tane yerden şey alıyor, yıldız alıyor. Nasıl döndürdük lan bunu? Ha. Bu şekilde fare tekeriyle döndürüyoruz. Ben bunu buraya koyayım. Hatta. Ha. Güzel. Bir şurası almıyor şeyi. Kalkan hala alamıyorum. yüzde beş crit şansı veriyormuş şeyi. Şunların hepsinin yüzde beş crit şansı geldi bak şu an. Başlat bakayım savaşı.
Okay.
Kesti beni. Tamam, sıkıntı yok. Aa, bir de bu var. Holy Armor ya da tamam, Holy Armor'ı da alabilirim. Şunu da alabilirim. Şunu da alabilirim. Şimdilik şunu alacağım. Ama bunu alıp nereye koyacağım? Kalsın bir şurada. Şurada alayım şunu hatta. Koyayım şuraya. Bir saniye. Hı. Bu şimdi ne kadar yer kaplıyor? Şimdi bu kadar yer kaplıyor bu. Yıldızlarını vermedi. Bu yıldızlar nereye veriyordu ki? Şöyle alayım. Şöyle alayım. Sen de şuraya gel. Sen de şuraya gel. Tamam. Hmm. Gel şöyle. on dört şeye ihtiyacım var. Paraya ihtiyacım var şimdi. Şunu da almamı. Kestim bunu. Lan gitti. Yani dur. Şeydi bu. Natır gitmediğim için bunları alamam. Hunter. Weapon deals yüzde otuz. Şunu alabilirim belki. Ama bunu nereye koyacağım? Lan benim. Aa, taş gelmiş lan. Şimdi bir mekan ya. Şunun yerine koysam. Tamam. Ben daha gelse alabilirim şunu ama. Mert bu şey pot yapmış. İki tane de oluyordu diye biliyorum ben pot ama yapamadım. Alayım ben bunu. Bunu da alayım. Şimdi bunu buraya bir koyalım. Tamam mı? Bunu buraya bir koyalım. Bunu buraya koyalım. Hı hı.
Param kaldı. Bak ha şu şekilde birleşiyormuş. Alayım bunu. Çünkü bir şekilde pot yapıyorduk ya.
Okay.
Ya bunun staminası benden daha çok. O yüzden beni yendi. Şu an bir tane daha şansım var. Onu da yapamazsam kaybediyoruz. Var orada ama yine bakayım. Yap. Taşlar hızlı bir şekilde fırlatılır diyordu. Koy şunu. Stones above Stones above can be thrown repeatedly. Taşlar hızlı bir şekilde fırlatılır. Tamam koydum, bilmiyorum bakalım hızlı mı gidecek. Hızlı giderse çünkü crit ihtimali de var ya. Vaziyete bak. Bir elde diğer şeyle oynarım. Karakterle. Yenildim zaten şu an. Bitti. Bir tur verdi. Tamam. Bir elde şimdi şununla oynayalım. Hmm. Şimdi buna ne gitsem iyi aslında. Tamam. Triggerlıyor onu. Almayacağım. Yine bakalım. Kılıç yerine dagger gelse aslında. Sanki ya. Alayım lan. Ha dur. Şuna triggerlanıyor. Ha, bir tane taş koyayım şuraya. Yine lan bir tane. Bunu alayım. Şu sopayı da bir yerine. O sopayı alacağım. Bu daha çok şey, mage gibi bir karakter. Bak, karşımda şey var. Kesti beni ya. Beni kaldı ama. Alayım şunu. Bekle önce bir saniye dur. dokuz param var. dört para bu. Şöyle alayım şu şekilde. Şöyle koyayım. Tam şu ikisi şunu etki ediyor.
Kalkana ihtiyacım olabilir aslına bakarsan. Olmayabilir. Tamam, şu ikisini bir de bakalım. Birazdan şunlar şey yapar. Bu da kesti beni. Üç tane kalp kaldı. Para. Bir para. Tamam, başlat. Tamam, kestim bir tane. Tamam, o ona etki edecek. Şu dagger alabilirim. yedi tane gold'a ihtiyacım var ama bundan sonra şu an bir yere koyamam. Full. Şöyle yaparsam diyeceğim. Koyabilirim aslında ama neyse, şunu alayım. Bir daha, bir dahaki el koyacağız. Yapacak bir şey yok. Çantanı ne kadar düzgün koordine edersen işte o, o kadar iyi şey yapıyorsun. Savaşıyorsun. Bayağı bir şey koyabiliyoruz mu? Tamam. Buraya koydum. Ver. üç para, dört para. Çanta var ya. Çanta lazım olacak belli ki. Değiştirmiş bak kostümünü. Yeni eklemişler, bu kostüm yoktu. Oyunla ilgileniyorlar ya, güzel. Şunu alayım. Bundan bunu yer değiştirirsem. İkisine birden etki etmiyor mu ya? Ne koysam etki eder. Böyle yaparsam peki. İkisine de etki yıldız. Bu yıldız bunlara etki ettiği için ekstradan güçlendiriyor. Şimdi bu bununla triggerlanıyor. Bununla bir şey triggerlanmıyor. Çizmeyi alayım koyayım şuraya.
Belli ki iyi bir şey çizme. Ne kadar stamina harcıyor? Ha, sıfır harcıyor saniyede diyor. Şunu da kitle, şunu da kitle, şunu da kitle. Kavuşalım şöyle. seksen beş canlarımız var. Şimdi kalkanı daha fazla benden. Bu öldürür beni. Zehir falan atıyor bu çünkü. Hmm. Hungry Blade. Mana potu yapıyormuş. Bu bununla birleşince. Tamam yapsın ya. Hmm. Şunu alabilirim. Bu da bir kılıç. Ve bunu şimdi böyle yapayım. Ne de etki ediyor, tamam mı? Şimdi bu dagger'lar bunlara etki edecek. Onlar da ekstradan hasar vuracak. Hatta sen şunu al. Tamam mı? Ne kadar bu stamina harcıyor? Saniyede sıfır nokta yedi harcıyormuş. Bunu alsam aslında ben şeye de ihtiyacım var. Çantaya. Heh, burada. Ölmezsem bayağı güçlü bir şey olacağım ya. Bakalım. Kürek mürek de almış var bu. Öldürecek beni ya. Ha, iyi öldüremedi. Şimdi bak. Bu hem şu dagger'a geliyor. Ha. Küreye de geliyormuş bu. Hani bundan yer değiştirsem. Bunu alsam. Bir tane slot ihtiyacım var. Bunu buraya koydum. Gelmedi. Şu slotu şuraya alsam aslında üçlü. Yo dörtlüymüş bu lan. Hmm. Neyse. Başlat.
Yani bu iyi dizmiş he. Ama kestim. Güzel. Bu dönüştü. Bak şunu bakayım. Yani bana alabilirim. Heh. Bu işte ya. Lan. Geç şöyle. Tamam. Bunu da istiyorum. Bu fazla stamina harcamıyor zaten. Şimdi bak bu ne diyor? yüzde yirmi daha fazla trigger'lar itemleri diyor. Bunu o zaman şunu alacağım şuradan. Tamam mı? Şunu şuradan alacağım. Şuraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Şu ikisini triggerlasın yüzde yirmi daha fazla. Şimdi bir başlat bakalım. Gördüğün gibi. Alayım ben şunu. Alaaddin'in lambası ne yapıyor? Kaçlık yer kaplıyorsun lan sen? İkilik yer kaplıyor. Kaplıyor değil mi? Aynen. İkilik yer kaplıyorsun. Ama artı yedi. Bunu alayım ben. Ya, koyayım şöyle ama şu an etki etmiyor. Alaaddin lambasını buna etki ettirsem muhtemelen daha yasaklı bir şey olabilirim. Dur bir saniye lan. Sen bir gel şöyle. Tamam. Bu şekilde. Şöyle geç. Ben de şöyle geç. Ha işte çanta düzeni bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu an yavaş bir izleyelim bakalım. Staminası bitti ama benim de can bitecek. Nerede var? Ama kestim. Ben bir tık yasaklı oldum ya. Bu neyle etki? Ha bu taşlarla etki ediyor. Güzel. Bunu alayım ben bir. Şunu da alayım. Şu taşları şöyle koyalım. Şeye dönüşsün. Şunu da ver. Dizme ne? Tamam. Başlat bakalım savaşı.
Kestiler bu sefer. Bu diğer potla etkileşime geçiyor. Bir saniye. Şöyle yaparsam. Et, etkililer şu an. Şöyle koyayım. Touch. Ha. Şunu da alayım hatta. Tamam mı? Bir saniye. Neyse ya, başlat. Bir tane boş yerim var ama. Yani bunun kalkanı daha fazla. Ama bitti şu an. Şu şey yapmış. Vampir armoru yapmış kendine. Yani pot içiyor. Beni keser ya. Neyle birleşiyor? Ha, şununla birleşiyor. Yine de bakayım. Alaaddin'in lambasını bir tane daha alacağım. Yine triggerlasın bir şeyi. Ver. Triggerlatamadım. Bitti. Bir saniye lan. İki tanesi de şu şeylere etki ediyor. Bakalım ne olacak. Merak ettiğimden aldım asıl. Bunu da şuraya koyayım. Hah. Evet, bu botları dizmiş böyle bu şekilde. Yansıtıyor şeyleri, çoğu şeyi. Ben öldüm. İyi geldik yine buraya kadar. Tamam. Backpack Battles böyle bir oyun. Demo olarak şu anda Steam üzerinde var. Yani girip oynayabilirsiniz. Full sürüm ne zaman çıkacak bilmiyorum. Diğer bölümlerde, videolarda görüşmek üzere.